Minareli Çavuş tesislerinden merhabalar sevgili Bursasporlular. Yeşil Beyaz takım sezonun ilk karşılaşmasından bir puanla ayrılıyor. Önüne geçtiği karşılaşmayı maalesef bir birlik eşitlikle tamamladı. Cemal abi, karşılaşma sonrası neler söyleyeceksin?
Valla Adnancığım, e, söylenecek o kadar çok şey var ki. Hangisinden başlayalım? Evet, bir sıfır öne geçtik. E, ikinci yarı e, iki değişiklik yaptılar. Oyunu adeta tek kaleye döndürdüler. Aşağı yukarı beş altı dakikalık bölümde dört tane net gol pozisyonu yakaladı Yeni Mersin İdmanyurdu. Ancak biz hiçbir önlem alamadık. E, bakarsan golün zaten geleceği belliydi. Golü yedik. Sonrasında e, üç tane net pozisyon yakaladık. Çağatay kendini yere bıraksa penaltı olacak. Devam etti. Hakem oyunu devam ettirdi. Arkasından Berat Altındiş kaçırdı. Ömer kaçırdı derken yani e, Bursaspor farklı kazanabileceği bir maçla bir bir berabere kaldı. Benim en çok eleştireceğim olay, Bursaspor'da o kadar çok aksayan yerler vardı ki e, teknik kadronun hiçbir hamle yapmamasıydı. Bence e, çok geç hamleler yapıldı. Yani
yetmişe kadar hiç olmadı zaten.
Hiç yapmadığı, şöyle notlarıma bakayım Adnan. Bursaspor ilk değişikliği yetmişte yapıyor. Ömer Turan'ın yerine Melih giriyor. seksen beşte Bilal'in yerine Yusuf, Berat Altındiş'in yerine Eren Güler giriyor ki bana göre e, bu değişiklik bile yanlış. Ben olsam beş dakika, hani yedi sekiz dakika hesaplıyordum ben uzatma. Yani on dakikalık bölümde hem Berat'ı hem şeyi savunmadan bir oyuncuyu çıkartarak e, gol için galibiyet önemli çünkü alacağın üç puan. Ligin yeni takımı ilk defa ye-, bu lige yükselmiş, sıfırdan başlayıp bu lige gelmiş bir takım karşısında puan kaybetmemek iyi olurdu. Ha, belki bir puan iyi mi gelecek, kötü mü gelecek? Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Yalnız şu takım iyi mücadele ediyor ama tecrübeli abiler olmayınca bu takımın hiç tadı tuzu olmaz. Düşmenin, şimdiden söyleyeyim, düşmenin en büyük adayı da Bursaspor olur.
Cemal abi, e, önümüzdeki hafta Timsah Arena'da Bursaspor maçı oynayabilir mi? Ankara maçını.
Ya, e, önümüzde yönetici Metin Genç'ti yanılmıyorsam. E, Türkiye Futbol Federasyonu'yla görüştüklerini, e, maçın Ankara Demirspor maçının, e, orada oynanacağını bizlere söyledi. Gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi bilemiyorum Adnancığım.
Çok teşekkür ederim Cemal abi, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Tolga Şarı, Alayım Tolga abi. Hep birlikte maçı izledik. Basın tribünden takip ettim. İlk maçta, e, resmi maçta Bursaspor nasıl buldun?
Önce şuradan başlayalım. Ee, geçen seneki kadrolara göre hiç alışık olmadığımız bir şekilde oynattı Yalçın Hoca takımı. İşte beklerin bir tarafında Ozan İsmail, bir tarafında Hamza Baran veya Eren'i görmeye alışıkken e, oranın oyuncusu olmadığına benim şahsen inandığım Kerem Kök e, bence çok kötü bir doksan dakika geçirdi. Yiğit, iki bin beş doğumlu Yiğit e, Fidan'ı kullandı orada. Bütün hazırlık döneminde e, Furkan Emre'nin sakatlığı vardı. Yiğit müthiş bir top oynadı bana göre. Barış ve e, Çağatay gerçekten öne çıkan oyuncular oldular. Ya sıkıntı nereden kaynaklanıyor? İlk devre maç bir sıfıra gelince maç üçe gidiyor gibi gözüktü. Ama ikinci devre öyle bir başladı ki yani bir puana dua, dua eder hale geldik. Vallahi kötü bir puan değil ama hiç iyi bir puan değil. Çünkü bu Mersin takımı da takviye yapmazsa bizim gibi düşmenin en büyük adaylarından bir tanesi olacak. Çok üzgünüm. Ee, yani üç değişiklik yaptı. üç kere oyunu durdurarak ve kulübeden gelen oyuncuların Melih de, e, Yusuf da ve Eren de çok fazla bir verim alamadığı bir gün oldu. Allah umarım haftaya e, kardeş derbisi var. Karacabey deplasmanından inşallah kazanarak döneriz.
Çok teşekkür ediyorum abi, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, sevgili Çağlar Ergin. Çağlar, maç öncesi de konuşmuştuk. E, maç sonunda neler diyeceksin bugün için? Yani genelde Yalçın Hoca'ya eleştiri var. İşte biz maç içinde öyle de konuştuk. Çok geç oyuncu aldı. yetmişte müdahale etmeye başladı ama üç oyuncuyla kaldı. Sence üç oyuncuyla mı kalmalıydı? E, dakikalarda, oyuncu değişiklikleri dakikalarında sorun var mıydı? Bunları sorayım ben.
Abi maçla ilgili açıkçası keyifsizim, onu söyleyeyim. Yani çünkü Yeni Mersin İdman Yurdu takımı geçtiğimiz sezon e, çok büyük bir mali yatırım yapmış. Bir alt lig için e, çok yüksek kalibreli bir takım kurmuş ve bir alt ligden yüksek beklentiyle çıkmış bir takımdı. Bu yaz sezonunu aynı Bursaspor gibi çalkantılarla geçirmiş. Bursa'ya gelip gelmeyeceği belli olmayan, sağlıklı bir kalp kamp düzeni geçirememiş bir takıma karşı oynadık ki nitekim televizyondan izleyebilenler ve biz burada izleyenler bence bunu çok net görmüştür. Rakibin yürümeye mecali yoktu. Yani orta sahadan bizim e, ceza sahamıza yönelik yüzde yüz dikine depar atan oyuncuları yok. Bütün e, oynamış oldukları oyun ve bizim sahamıza gelip de tehlike yaratmış olabilecekleri oyun tarzı sol bekten sağ açık sağ bek pozisyonuna atılmış diagonal uzun paslar ve içeri çevrilen toplar. Yani adamlar aslında bir antrenman yaptı. Yani antrenman temposunda bir rakiple oynadık ve buna yönelik yaratıcılığımız çok çok eksikti. Yani e, ilk yarı çok konsantre ve fizik gücü dolayısıyla rakibe baskın gelen bir takımdık. Bunun da ekmeğini açıkçası yedik. E, rakibe bastık, rakibi oynatmadık, pozisyon bulduk, golü de bulduk. Önde girdik nitekim devre arasında Çağatay'la.
Fakat ikinci yarı bizim de fiziki olarak düşmemizden kaynaklı. Hava çok sıcak. E, sezonun ilk maçı fiziki olarak bizim de düşmemize başladığımız andan itibaren tamamen bir e, meydan muharebesine döndü müsabaka. Yani orta sahada çarpışan iki takıma döndü iş. E, oynanan oyuna, yaratıcılıklara, iki takımın performansına bakınca bir puana üzgün değilim. Bir puan Allah bereket versin modundayım bir puan için ama uzun vadeli düşündüğümde yaratıcılığın bu kadar eksik kalıyor olmasına bir canım sıkkın. Oyuncu değişikliklerine geliyor olunca e, yani şimdi yedeğe yazdığınız oyuncular var ki geçen sene bunlardan iki tanesi zaten düzenli forma giyen oyunculardı. Emre Tepegöz ve Furkan Emre'den bahsediyorum. Bu oyuncuların e, süre alamayacak kadar e, eksik olduğunu düşünüyorsak neden yedeğe yazdık noktasındayım. Oyuncu, oyuna giren oyuncular noktasında da devre arasında bir e, Twitter'dan bir paylaşım yaptım. Doğru anda doğru hamleyi yapmamız gerekiyor diye. Biz ne doğru anda yaptık ne doğru hamleyi yaptık. Giren oyuncuların isminde veya çıkan oyuncuların isminde bir problem yok. Ama giren oyuncuların zamanlamasında ve oyuna katkı koyabilecekleri, onlara zaman tanıyabilmemiz noktasında sıkıntı var. Yani Eren Güler bir yıldır top oynamıyor. beş dakikalığına oyunu almasak da olur bence Eren Güler'e. Yani Eren Güler'i biz oyunu alacağız ki Eren Güler'in oyuna al- alışması, oyuna ısınması on dakika sürecek zaten.
Evet.
Yani Eren'i alalım yetmişte tamamım. Ama Eren'i seksen yedide almanın bir mantığı bence kalmamıştı artık. E, nitekim Melih Sağlam'ı oyuna aldık ama biz Melih Sağlam e, ön tarafta ince pas yapma noktasında bize katkı verebilir. İnce işlerde katkı verebilir. Biz Melih Sağlam'ı orta sahanın sekiz numarasında ikili oynatacakmış gibi aldık. bir altı iki sekiz oynar gibi aldık. E, yani hamlelerde sıkıntı yok, zamanlamasında problem var diye genelde söyleyebilirim. Saha içine yansıması noktasında. Bu noktada dediğim gibi genel bugün sahadan ayrılırken ben keyifsiz ayrılıyorum. Çok mutlu değilim durumdan.
Bursaspor gelecek için umut verdi mi, vermedi mi? Sen hani aslında dokundurdun ama gelecek için çok umut vermediğine dair. Ee, ama gelişebilir mi bu takım?
Abi bunu geçen senelerde de söylüyordum ben. Ee, Bursaspor'un vereceği umut bence bir sınırı yok. Yani geçen seneye bakalım, Tahsin Tam İsmail Ertekin tarafına bakalım. Hiçbir oyuncu değişmeden Özer Hurmacı ile yaşadığımız döneme bakalım. Oyunculara vermiş olduğunuz mesaj, oyunculardan talebiniz ve oyuncuların bunları, bunları karşılayabilirliği bence çok önemli detaylar. Biz şu an oyuncuların karşılayabilirliğinin minimumunu istiyoruz onlardan. Bu oyuncu grubu daha fazlasını yapar abi. Yaptı, gördük yani. Yapabildiğini hep beraber gördük. Yani bu benim tahminim değil. Bu bir geçmişten gelen bir görüyü geleceğe yansıtabileceğimizi bilmemden kaynaklı söylüyorum yani bunu. Ee, o yüzden daha fazlasını elbette yapabilir bu takım. Ben Bursaspor'un umudumu hiçbir zaman kesmedim. Kesmeyeceğim de zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama bu şekilde bir e, minimal seviyede yürütürsek süreçleri Bursaspor'un sezon içinde gideceği yer çok umut vaat edici değil. Onu o şekilde söyleyebilirim. Ee, Bursaspor'un daha cesur olmak zorunda. Bursaspor daha e, elindeki oyunculardan alabileceğinin maksimumunu almak için oyuncuları zorlamak zorunda. Bu oyuncular çünkü bunu kaldırabilecek oyuncular. Oyunculara bir suç bulmuyorum. Bence bugün gerçekten iyi mücadele ettiler. Hepsi çok iyi mücadele etti. Mücadeleden yana hiçbir sıkıntı yoktu. Ama oyunculardan işte oyuncular tamamen özgür oynamıyor bu topu. Biliyoruz sonuçta yani e, kenarda onları hazırlayan bir teknik heyet var. Oyuncuların ister istemez yaşanılan saha dışı süreçlerin oyuncuların üzerinde bıraktığı etki var. Biz oyunculardan maksimum almak için e, diğer etmenleri en iyi şekilde kullanmalıyız. Kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. O ayrı.
Çok teşekkür ederim Çağlar.
Rica ederim.
Taktik masasında artık görüşürüz.
Devam ederiz.
Evet değerli Bursasporlular, Yeşil Beyazlar sezonun ilk karşılaşmasını bir puanla tamamladı. Ee, yayın öncesinde dediğimiz gibi öne geçtiği karşılaşmadan maalesef e, yediği golle bir birlik eşitlikle ayrıldı ve bir puanla ayrıldı. E, ama ligde zannediyorum Serkan abi söyledi herhalde birçok takım maçı beraberlikle bitmiş. Kazanan pek yok gibi.
İlk haftalar olabilir.
Neyse ne diyelim, ilk elin günahı olmaz gibi konuşalım. Önümüzdeki haftalarda tekrardan görüşmek üzere. Herkese hayırlı haftalar diliyoruz.